Evet, Mustafa şimdi paralel parkını yapıyor. Sıfırdan gelen bir aday. Sadece babasıyla boş bir arazide araba kullanmış. Çok da kullanmamış. Ee, sürücü kursuna yazıldığın zaman direksiyon öğretmeni sana her şeyi öğretir demiş. Ama şu anda her şeyi öğrendi. Hassasiyeti, debriyaj kavramasını, fren hassasiyetini, gazın hassasiyetini ilk dersten itibaren hepsini gösterdim, öğrettim. Şimdi de artık araba kullanıyor. Şu anda paralel park, iki araç arası parkı yap, parkını yapıyor. Çok güzel ya. Çok güzel Mustafa'cığım. Fazla gitme ha. Evet, çok güzel.